Merhaba arkadaşlar, Haticeden Örgüler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yine bir yeni e, yelek modeliyle karşınızdayım. E, ipimiz var. Tığım benim üç numara bir nokta yedi milim. E, ben şöyle lastik çalışmasını yaptım. Daha önceki e, yelek modelimde las-, bu lastiğimizin, yeleğimizin lastiği nasıl yapıldığını göstermiştim. Oradan arkadaşlarımız takip edebilir. Yeleğin ölçüsünü e, siz kendi bedeninize göre ayarlarsınız. Ben böyle ayarladım kendi bedenime göre. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ön kısmına e, beş tane şöyle lastik yerini çalıştım. Ben yeleğimizin e, önünü bir tanesini yaptım şöyle. Onu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu önünün beş tane yerini yaptım. E, lastik yerini. Şimdi şu modellerimizi kurmaya geldi sıra. Modeli nasıl kuracağımızı tekrardan göstereyim arkadaşlar. Bir tane zincirimi çektim. Tığımın başını doladım. Bakın arkadaşlar biz e, bu lastiğimizde hep bu V'lerin içine batıyorduk. Aralarda birer zincirimiz vardı. Şimdi bir V'yi atlıyoruz. İkinci V'nin içine. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere ikinci trabzanımı ve üçüncü trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Üç tane trabzan yaptım. İki zincir çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine V'ye üç tane trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. Şöyle üç tane yaptık. Yine arada bir zincirimiz var. Yine bir tane V'mizi atlıyoruz. İkinci V'nin içine batıyoruz. Trabzanımızı yapıyoruz. Aynı yere yine ikinci trabzanımı yaptım. Yine arada bir zincir çekiyorum. Başını doladım tığımın, bir sonraki V'nin içine geçiyoruz. Yine aynı buraya da iki trabzan yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Yine bir zincir, bir sonraki V'nin içine geçiyoruz. Yani trabzanların arasındaki boşluğa batıyoruz. Şöyle arkadaşlar yine üç tane oldu. Şu ara kısmını yapıyoruz şu an. Şimdi yine bir zincir çektim. Başını doladım. Yine bir tanesini atlıyorum ikinciye. Bu ara e, zincirli yerlere, boşluklu yerlere hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Yine buraya üç tane bir trabzan yapıyorum. Arada yine iki zincirim var. E, aynı yuvanın içinde yine üç tane trabzan daha yapıyorum arkadaşlar.
Yine bir zincirimi çektim. Yine bir tanesini atlayıp diğer yuvanın içine e, bir ta, e, iki tane bir oraya trabzan yapıyoruz. Yine bir zincirimi çektim. Bir sonraki yuvanın içine yine iki tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Aralarda bir zincir oluyor. Bu modelimizin ara kısmındaki e, üç tane lastiğimizle aynı olan şu işlemini yapıyoruz. Şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Yine bir zincirimi çektim. Yine aynen e, iki tane trabzan yaptım. Şimdi üçüncü, yok pardon, yanlış oldu burada arkadaşlar. Bir saniye. Kafam karıştı. Üç tane yapmıştık. Bir zincirimizi çektik. Bir tanesini atlayıp diğerine yapıyorduk. Yuvamı e, kuruyorduk. Kafam dağıldı. O yüzden e, yapamadım şu an. Yine üç tane trabzanımızı yaptık arkadaşlar. İki tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içinde ikinci üç tane trabzanımızı yapıyoruz. Yani arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Şu kısmı e, yapıyoruz. altı tane trabzan oluyor. üç tane yapıp iki zincir çekip tekrar üç tane trabzan yapıyoruz. Başını doladım. Bir zincirimi çektim. Yine bir tanesini atlıyoruz. Bir sonraki trabzanın ortasına batıyoruz. Buraya yine iki tane bir trabzan yaptık arkadaşlar. Tekrar bir zincir çektim. Bir sonraki yuvanın içine yine trabzanlarımızı örmeye devam ediyoruz. Aralarda üç tane olacak arkadaşlar. Şimdi modeli kurmaya başladığımız zaman daha açık belli olacak. Şöyle göstereyim. Yakından inşallah gözüküyordur. Şimdi yine bir zincirimi çektim. Bir tanesini atladım ve ikincinin içine buraya yine üç tane trabzan yapacağım. Arada iki zincir var. Tekrar aynı yuvanın içine ikinci üç tane trabzanımızı yapıyoruz. Cadde kenarında oturuyorum. Yine sesler felaket geliyor. İnşallah videoya gelmiyordur arkadaşlar. Yine bir tanesini atladım. İkinci yuvanın içine e, iki tane trabzanımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Instagram'da adresim yine Haticeden Örgüler. E, Facebook'taki ismim de yine Haticeden Örgüler. Oralardan da takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Beğeni ve zil butonunu açarsanız paylaştığımız videolardan haberdar olursunuz. bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar beşinci e, modelimizi kuracağız. Yani ön kısımda beş tane şu an benim model e, modelim oluyor.
Videoları anlamadığınız yerler olursa geriye sardırıp e, oradan tekrar bakabilirsiniz veya yorum yazabilirsiniz. Ben şurasını anlamadım diye size elimden geldiği kadar dönüş yapıp yardımcı olacağım arkadaşlar. Yine buraya son e, şeyimizi üç tane trabzanımı yaptım. iki zincir çektim. Tekrar üç trabzan yaptım. Yine bir zincir çekiyorum. Bir tanesini atlayıp bir sonraki yuvaya iki tane trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Arada yine bir zincir. Tekrar bir sonraki yuvaya geçtik. Yine buraya da ikili trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve döndürüyorum yeleğimi. Yine e, hemen e, yaptığımız trabzanın ortasına batıp iki tane trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi yine bir zincir çektim. E, bir sonraki yuvanın içine yine iki tane trabzanımı yapıyorum. Şöyle. Şimdi yine bir zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi modelimizde e, şöyle bakalım, tutalım arkadaşlar. üç tane trabzan yapmıştım. Birinci trabzanı atlıyoruz. İkinci trabzanın belinden şöyle. İnşallah görünüyordur. Şöyle tekrar göstereyim. Belinden geçiriyorum tığımı ve buraya bir trabzan örüyorum. Bir sonraki yine trabzanın belinden geçiriyorum. İki tane trabzan ördüm arkadaşlar. Şimdi iki tane de o iki tane zincir çektiğimiz yere öreceğiz trabzan. Şöyle. Yine arada iki zincirimiz var. Bakın yine şu ortadaki zincirli yere iki tane trabzan yapıyorum. Yine tığımı başına doladım. Bir sonraki şu trabzanımızın belinden yine bir tane trabzan örüyorum. Hep bu trabzanları ikili çekiyorum arkadaşlar. Şöyle. Burada trabzan sayımız sekize çıkıyor arkadaşlar. dört bir tarafta, dört bir tarafta olacak. Arada bir zincirim var. Hemen sıradaki yuvamızın içine yine ikili trabzanımızı örmeye devam ediyoruz. Yine bir zincir, bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Takipçilerimden birisi e, hep demiş e, trabzan örüyorsunuz, neden Rize örmüyorsunuz demiş arkadaşlar. Size bir komik anımızı da anlatalım. Şöyle arkadaşlarım, gözüküyor inşallah. E, dedim senin için dedim arkadaşıma, e, dedim bu sefer trabzan demeyeceğim, bu sefer Rize örüyoruz diyeceğim dedim. Metin Andan arkadaşımız yazmış. Abla demiş hep e, ör, örgülerini izledim, baktım mı şey örneğine, videona demiş. Hep trabzan örüyorsun demiş. Bir de demiş Rize ör demiş. Dedim bir dahaki e, videomda sizin isminizi anacağım ve e, dedim, bu sefer trabzan yerine Rize örüyorum diyeceğim dedim. Bu arada sözümü de yerine getirmiş olayım.
Yine arkadaşlar e, devam ediyoruz örmeye. Burayı anla, konuşacağım derken anlatamadım. İkinci e, gülümüzde inşallah anlatacağım tekrar. Yine bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Örneğimiz çok basit. Hem gö- gösterişli hem kullanışlı. E, kendime başladım ben bu yeleğimi arkadaşlar. O yüzden örüyorum. İnşallah bitmiş halinde göstereceğim size. Yine bakın şuraya geldik. üç tane trabzan yapmıştık. E, baştakine değil ortadakine hemen şöyle belinden geçiyoruz. Buraya bir tane trabzan ördüm. Bir sonraki trabzanı yine aynı belinden örüyoruz. Yani bu ortaya yakın trabzanların ikisinin e, bellerinden alıyoruz. Sonra ortadaki iki zincirli yere iki tane normal trabzan örüyoruz. Yine şimdi iki zincir çektim. Yine ortaya iki tane trabzan örüyorum arkadaşlar. Tekrar yine belinden alıyoruz bakın. Hemen ortanın, ortanın yanındaki trabzanın belinden aldım bir. Bir sonrakinden de alıyorum. Yani bir kenar kısımdaki e, iki tane bir bu taraftan bir bu taraftan kalan trabzanları örmüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Sıra sonuna kadar böyle devam edip gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben sıra sonuna kadar geldim. Sonra e, ön yeleğimizin ön kısmını yine lastik yerini yaptım. E, fazla vaktinizi almayayım diye. Yine bir zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. Burada arkadaşlar bak e, altta yani sıradaki iki tane trabzanı atlıyoruz. Ortaya yakın yine iki tane trabzanı bir önce birinin belinden alıyoruz. Şöyle örüyoruz yine trabzanımızı. Sonra diğerinin belinden. Şimdi ortadaki zincirli yere iki tane trabzan yapıyoruz. Ve iki zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine e, tekrar iki tane daha trabzan örüyorum. Tığımın başını doladım. Yine aynı bakın arkadaşlar. Hep ortaya yakın olan yerdeki yani e, iki zincirli yere yakın olan yerdeki trabzanların belinden örüyoruz. Sıradaki trabzanımızın belinden ördüm. Bir sonraki yuvaya geçtim. Oradan da iki tane yine ördüm arkadaşlar. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvamıza geçiyoruz. Yani ara, ara boşluğa geçiyoruz. Buraya yine iki tane trabzanımızı örüyoruz. Yine bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya geçtim. Yine buraya iki tane trabzanımızı ördük. Bir zincir çektim. Yine bir sonraki yuvanın içine. Artık bu her trabzan dedikçe e, arkadaşımızın e, kardeşimin dediği Rize aklıma geliyor. <laughs> Yine arkadaşlar geldik buraya e, modelimizin olduğu yere. Bu ortaya yakın yerdeki iki tane trabzanlarımızın belinden örüyoruz. Önce bir tanesinin belinden alıyorum. Hemen buraya bir tane trabzan ördüm. Bir sonrakinin belinden alıyorum. Buraya da ördüm. Ortadaki zincirli yere yine iki tane örüyoruz.
Yine iki zincir çektiğim ortadaki zincirli yere yine iki tane trabzanımı örüyorum. Metin Andan kardeşim bak senin için trabzan yerine bu sefer Rize örüyorum diyeceğim demiştim. Ha, Rize örüyorum trabzan yerine. Bir zincirimi çektim. Bir sonraki e, yuvamıza yine örmeye devam ediyoruz. Bu aralar hep e, aralarda bir zincir. Şu ara boşluklarımız hep birer zincir. E, o, şu orta kısımlarda sadece ikişer zincirimiz var. Modelimizin şu e, orta yerinde. Geri kalan e, aralarda bir zincir, e, trabzanları ördüğümüz yerde hiç zincir yok arkadaşlar. Bakın yine trabzanımızın belinden geçtik şöyle. Bir sonraki trabzanın belinden örüyoruz. Aradaki iki zincirli yere iki tane trabzanımızı yapıyoruz yine. İki zincirimizi çektik. Aynı zincirli yere iki, iki tane trabzan daha örüyoruz arkadaşlar. Ve e, yine burada iki tane trabzanımızın belinden geçiyoruz örmeye. Tekrar bir zincir çektik. Örmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar yine bu e, bu işlemler hep aynı devam ediyor. Yine ben sıra sonuna kadar geleyim geleyim. E, modelimiz biraz daha ortaya çıksın. Evet arkadaşlar yine örmeye devam ediyoruz. Ortaya yine iki tane e, trabzanımı yaptım. Yine ortaya yakın olan iki tane trabzanımızın belinden alıyoruz. Bir zincir ve bir sonraki V'nin içine batıyoruz. Yine bir zincir, bir sonraki V'ye geçiyoruz. Şöyle göstereyim. Örneğimizin iki tarafta bir oluyor arkadaşlar. Yani e, ön görünüşü böyle, arkadan görünüşü böyle. Modelimizi kurduk arkadaşlar. Yine kaldığımız yerden devam edelim. Dört tane e, trabzanımız oldu. Bu son, sonda iki tanesini örmüyoruz. Ortaya yakın olan yerdeki iki tanesini belinden örüyoruz trabzanlarımızı. Ortaya şimdi zincir, iki zincirli yere iki tane trabzanımızı yaptık. Tekrar iki zincir. Yani model hep kendini tekrar ediyor. E, ortadaki iki zincirli yere iki, ikişer trabzan yapıp iki zincir çekiyoruz. Sonra e, iki sağından iki solundaki trabzanların bellerinden e, iki trabzan örüp gidiyoruz arkadaşlar. Daha sonra da V'lerimize yine aralarda bir zincir çekerekten devam ediyoruz.
Ben yelekte e, ilik açmayı e, öbür videomda göstermiştim arkadaşlar. Bunda yelekte ilik açmayacağım yine. Çünkü ben iliği kullanmadığım için açma gereğini duymuyorum ama açması e, çok basit. Şimdi oraya geldiğince orayı da gene size ben göstereyim. Yapmak isteyen arkadaşlar ilik koyabilir. Bu arada arkadaşlar kanalımız e, saati çok az kaldı. Eğer videolarımızı e, videolarımı seyrederseniz, destek olursanız çok memnun olurum. Çok sevinirim. İnşallah hayırlısı kanalım onaylanırsa e, daha güzel, daha yeni modeller çıkarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu ara pek fazla video atamıyorum. E, kanalım onaylansın diye biraz ona uğraşıyorum. Yine bir zincir. Burada yine arkadaşlar size ben ilik açmayı göstereceğim. E, ilik açmak isteyen arkadaşlar böyle bu şekil yapabilir. Burada iki zincir veya üç zincir çekeceksin arkadaşlar. Ee, bir V'ye atlayıp ikinci V'ye geçiyoruz şöyle. Yine buraya şöyle. Üstüne ben göstereyim size arkadaşlar üstünün yapılışını da. Ondan sonra ben tekrar geri burayı sökeceğim. Çünkü ben e, ilik açmayı istemiyorum. Kullanmadığım için açmak istemiyorum ilik. Yine bir zincirimizi çektik arkadaşlar. Bu ortadaki üç tane zincir çekmiştik ya, ortadaki zincirin içine V'mizi uyguluyoruz. Bir zincirimizi yapıyoruz. Böyle arkadaşlar yine kaldığımız yerden e, burası devam ediyor. Yani şurası ilik kısmımız tamamlanmış oluyor. Ama dediğim gibi ben ilik koyma, koymayacağım için burayı sökeceğim tekrar. Burayı yapıp geleyim. Arkadaşlar ben ilik yerini söktüm. Gel, e, normal örgümü yaptım. Geldim şimdi. Yine aynı e, altta göstermiş olduğum gibi e, ortaya yakın yerdeki trabzanın iki tane trabzanın belinden örüyorum. İki tanesini ördüm. Şimdi ortaya iki tane trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Arada yine iki zincirim var. Tekrar ortaya yine iki tane trabzanımı örüyorum. Tekrar e, son iki trabzanın pardon e, ortaya yakın olan trabzanın yine belinden ördüm. Bir zincirle V'ye geçiyorum.
Bir de e, hızlı inşallah örmüyorumdur. E, ben daha normalde hızlı yapıyorum ama burada işte biraz elimden geldiği kadar yavaş yapmaya çalışıyorum. Bakın. Burada dört tane trabzanımız var. Bu altlık iki tane ellemiz, üstte gelen yerdeki trabzanın iki tanesini belinden örerekten alıyoruz şöyle. Biraz yavaş öreyim yine. İki tanesini ördük. Şimdi ortadaki iki, iki zincirli yere iki tane örüyoruz. E, trabzanlar ben ikili çekiyorum arkadaşlar hep. Bu modelde böyle. Yine ortaya iki tane trabzanımı yaptım iki zincirden sonra. Tığımı doladım. Yine hemen sıradaki trabzanı yine belinden örüyorum. Bir. Bir sonraki trabzanınkinden de örüyorum iki. Yani dört tane burada trabzanım, dört tane burada trabzanım olmuş oluyor. Ortada iki tane zincirim var. Burada geçişlerde ara geçiş e, zincirlerimiz bir, bir zincir. Bu arada benim ipimin markası Nako arkadaşlar. Ee, siz istediğiniz markadan, istediğiniz ipten örebilirsiniz. Yeleğinizin işte ölçüsünü bedeninize göre ölçebilirsiniz zincir çekip. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben ee, videoyu burada sonlandırayım arkadaşlarım. Ee, dediğim gibi yeleğimizin ön tarafı ee, böyle görünüşü. Şurası ön tarafı bence şu zincirden takip ediyorum ben önünü arkasını. Önü de aynı, arka tarafı da aynı. Yani çift taraflı kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı bir model. Bunlardan e, dikdörtgen şallar yapabilirsiniz. Bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Yelekler yapabilirsiniz. Çocuk yelekleri olabilir, çocuk süveterleri olabilir. Bu gayet güzel, gösterişli bir modelimiz. Ee, ben arkasını ördüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Koltuğa getirdim ama koltuğu da henüz kesmedim. İpimi bırakmışken burada bıraktım böyle. Arkayı ördüm. Ben biraz kilolu olduğum için kendime göre ördüm arkadaşlar. Önü de böyle ördüm. Ön biraz gözüme kısa geldi. Önü biraz uzatacağım. Burası da diğer yeleğimizin diğer tarafı. Şöyle arkadaşlar.
Böyle olacak inşallah. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. E, dediğim gibi arkadaşlar, anlamadığınız yer olursa eğer videoyu geri sardırabilirsiniz. Oradan e, takip edebilirsiniz. Veya e, Instagram'dan yazıp bana ulaşabilirsiniz. Orada da yine kanalım ismi Haticeden Örgüler. YouTube'dan yorumlar yazabilirsiniz. Ben yeleğin şurasını anlamadım e, derseniz tekrar size ben oraya elimden geldiği kadar dönüş, dönüş yaparım size. Anlatmaya çalışırım. E, abonelik dediğim gibi arkadaşlar ücretsiz. Abone olursanız bildirim, e, bildirim butonunu açık hale getirirseniz, tümünü seçerseniz paylaştığım videolardan haberdar olursunuz. E, böylelikle ben de e, daha iyi motive olup daha güzel modeller çıkarmaya çalışırım arkadaşlar. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. E, iyi günler arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın inşallah.